Hocam burun estetiğini tek bir teknikle mi yapıyorsunuz?
Yani işte burun estetiğinde iki tür teknik var. Birisi açık teknik, birisi kapalı teknik.
Aç kapa, aç kapa, aç kapa, aç kapa, aç kapa.
Ben genellikle açık tekniği tercih ediyorum. Yani bu aslında çok farkı yok birbirinden aslında.
Farkları nedir hocam? Farkları.
Hani iyileşmede de çok fark yok. Biz ikisini de gördük. Buradaki aslında ana belirleyici olan şey hekiminizin tecrübesi.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Hekiminiz hangi konuda daha deneyimliyse bence onu tercih etmelisiniz. Uygun yapılan ameliyatta herhangi bir sorun çıkmaz. Ama ben kendi kişisel pratiğimde bir de ultrasonik yöntemi kullandığım için ben açık tekniği özellikle tercih ediyorum. Yani ben daha güvenli buluyorum. Hastalar için de daha iyi sonuçlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden benim tekniğim açık teknik.
Merak ettiğimden soruyorum hocam.
Yavrum sen ne kadar meraklısın ya.
Kapalı yöntemde kesi oluyor mu?
Şimdi şöyle, kapalı yöntemde burun içinden yapılıyor. Açık yöntemde sadece şurada küçük bir kesi oluyor ama bu da
Ay abi ne olur bana bir şey yapmayın abi.
hastalarımızın bazıları soruyor iz kalır mı diye. 6 ayın sonunda belli belirsiz belki hiç iz kalmıyor yani. Öyle çok engel bir durum değil yani.
Anladım. Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.